Sen doğru olanı yaptın Tahir. Çünkü Saniye Hanım bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor.
Seni saçından tutup sürüklemiş bir kadının elini öpünce sen... ona yapacak başka bir şey bırakmadın.
Tahir, seni çok seviyorum. Ölene kadar da seni çok seveceğim. Söz veriyorum, hep yanında olacağım. Bizim kalabalık sofralarımız olacak. Ben seni duydum.
Nefes. Aç gözünü. Aç gözünü. Hadi vazgeçme. Sakın adından vazgeçme nefesim. Dayan. Nefesim. Nefesim, bu bizim sözümüz. Hadi nefesim dayan. Kocaman bir sofra kuracağız ha. Herkes gelecek. Anam, Mustafa abim, Asya yengem, yangazlar, gelinler. Hayaller de insan gibi canlıdır be nefesim. Onlar da nefes alır. Benim hayallerimi nefessiz bırakma nefes, ne olur.
Duydun mu?
Kalabalık sofralarımız olacak dedin. Herkes olacak dedin. Çok güzel hayallerim var dedin. Hayaller de insanlar gibidir. Nefes alırlar dedin. Hayallerimi nefessiz bırakma dedin. Hayallerimizi nefessiz bırakmamak için döndüm ben. Oğlumun sevgisi, Mercan'ın verdiği kan, sana verdiğim sözler beni hayatta tuttu. Artık soframızda küslük olmasın.
Kocaman bir kalbin var senin.
Çünkü içinde oğlum ve sevdam var.
Yine bir işler peşinde. Aslanım.
Baba!
Oh koçum benim.
Bir yere mi gidiyoruz?
Anneciğim, babanla bizim bir işimiz var. Sonra hemen döneceğiz.
Okuluna gideceğiz, okuluna. Bir bakalım bakalım ne durumdasın, konuşalım öğretmenle. Öyle değil mi?
Annem de ders çalışacaktı.
Çalışacak aslanım, çalışacak. İkinizi birden çalıştıracağım. Hadi bakalım dön işinin başına.
Vedat'ın mezarına gitmek istediğinden emin misin?
Hı hı. Yani bugüne kadar çok fazla şey söyledim. Ama içimde o kadar çok şey biriktirdim ki. Onları da bırakmak istiyorum.
Peki. Sonra da çocuğun okuluna gideriz. Öğretmeniyle konuşuruz. Eksiklerini nasıl kapatabiliriz? Giremediği dersler için rapor mu almak lazım filan bir sorarız.
Tamam. Gideriz. Tahir. Ben Deli Tahir'le Sakine'nin mezarına da gitmek istiyorum. Yani onlara bir Fatiha okumak istiyorum. Sen de istemez misin?
Evde amcam sandığım babamın fotoğrafını gördüm. Bakalım Sakine'nin fotoğrafı var mı bilmiyorum.
Kimse senden annem baban diye gözyaşı dökmeni beklemiyor. Saniye Hanım'a gelince ister vicdan de, ister günahını örtme de, o kadın seni el üstünde büyütmüş, el üstünde tutmuş. Bana yaptıklarının sebebi de seni korumak. Hadi şimdi önce Vedat'ın mezarına gidelim. Dediğin gibi gömelim. Sonra da Deli Tahir'le Sakine'nin mezarına gidelim. Sonra yine senin dediğin gibi yeniden başlayalım, olur mu?
İyi ki sen.
İyi ki sen.